Herkese merhaba. Bugün aslında hepimizin bir dönem tanık olduğu, belki de bizzat yaşadığı bir konuyu masaya yatırıyoruz. Bir genç neden sigaraya başlar? Bu ilk bakışta kişisel bir tercih gibi görünebilir. Ama acaba gerçekten öyle mi? Gelin bu kararın ardındaki sosyal domino etkisinin peşine düşelim ve taşların nasıl birbiri ardına devrildiğini birlikte görelim. Evet, o meşhur soru. Bu sadece bir merak mı yoksa bir tür başkaldırı mı? Veyahut farkında bile olmadan bizi içine çeken çok daha güçlü ve görünmez sosyal dinamiklerin bir sonucu mu? İşte bugünkü analizimizin merkezinde tam olarak bu soru var. Genellikle ne düşünürüz? E, bu kişisel bir tercih deriz. Kişinin kendi kararı. Ama araştırmalar bize bambaşka bir tablo sunuyor. Aslında bu durum çoğu zaman güçlü sosyal kuvvetlerin neredeyse öngörülebilir bir sonucu. Yani bireysel bir eylemden çok daha fazlası. Bir grubun, bir çevrenin dinamiğiyle şekillenen bir olay. Ve işte domino teorimizin ilk ve belki de en kritik taşı devriliyor arkadaşlar. Özellikle o fırtınalı ergenlik yıllarında bir gruba ait olma ihtiyacımız tavan yapmışken, arkadaş çevremizin üzerimizdeki etkisi sandığımızdan çok, çok daha güçlü. Bakın, rakamlar gerçekten de çok çarpıcı. Arkadaş grubunuzda sigara içen sadece bir kişi olması bile sizin sigaraya başlama ihtimalinizi tam iki katına çıkarıyor. Evet, iki kat. Bu sosyal etkinin ne kadar somut ve ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı aslında. Peki bu etki nasıl işliyor? Yani her zaman birinin gelip hadi sen de iç demesi gerekmiyor. Bazen evet, böyle doğrudan bir baskı var. Ama çoğu zaman çok daha sinsi işleyen bir mekanizma devrede. Dolaylı modelleme. Arkadaşlarınızı sigara içerken görüyorsunuz, bu davranış zihninizde normalleşiyor, hatta bir sosyalleşme ritüeli gibi görünerek çekici hale bile gelebiliyor. Ama o doğrudan baskının gücünü de sakın küçümsemeyelim. Yapılan araştırmalara göre lisede sigaraya başlayan gençlerin yüzde yetmiş altısı bu kararı alırken arkadaşlarından gelen doğrudan baskıdan etkileniyor. yüzde yetmiş altı. Düşünsenize, bu neredeyse her dört gençten üçü demek. Gerçekten ezici bir oran. İşte bu alıntı o yüzde yetmiş altılık oranın arkasındaki psikolojiyi o kadar güzel özetliyor ki, mesele sigarayı sevip sevmemek değil aslında. Mesele grubun dışında kalma korkusu, o dışlanma korkusu. Ve bu korku inanın bana birçok genci aslında hiç istemediği bir yola itebiliyor. Tamam, şimdi ikinci domino taşına geçiyoruz. Çünkü tek başına arkadaş baskısı bile yeterince güçlüyken bu baskıyı alıp bambaşka bir boyuta taşıyan bir oyun alanı var. Lisenin o acımasız sosyal hiyerarşisi. Lise ortamını zihninizde basit bir piramit gibi canlandırın. En tepede kim var? Normları belirleyen, neyin havalı olduğuna karar veren popüler liderler. Orta katmanda o statülerini korumak için liderleri taklit eden takipçiler var. Ve en altta da zorbalıktan, dışlanmaktan kaçınmak için bu kurallara uymak zorunda hissedenler. İşte bu yüzden bu oyunun içinde sigara sadece bir alışkanlık olmaktan çıkıyor. Kilit nokta burası. Sigara, sosyal statü kazanmak, o statüyü korumak ya da belki de o piramitte bir basamak yukarı tırmanmak için kullanılan stratejik bir araca dönüşüyor. Sosyolojide bu durumu açıklayan çok ilginç bir terim var. Sapkınlık eğitimi. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama aslında çok basit. Bir arkadaşınız bir kuralı çiğnediğinde, mesela dersten kaçtığında, diğerlerinin buna gülmesi veya helal olsun demesi o davranışı sosyal olarak ödüllendirmesidir. Ve bu küçük sosyal ödüller olumsuz davranışları pekiştirir ve normalleştirir.
İşte size çok basit bir örnek. Birisi dersi astığında veya öğretmene esprili bir cevap verdiğinde grubun buna kahkahalarla gülmesi aslında o davranışın kabul edilebilir, hatta havalı olduğunu öğreten bir derstir. Sigara içmek de bu eğitim sürecinde kuralları takmayan, yetişkin gibi davranan biri olarak görülüp çok kolayca ödüllendirilen bir davranışa dönüşebilir. Şimdi kamerayı biraz daha geri çekelim ve daha geniş bir açıdan bakalım. Çünkü bütün bu sosyal oyunlar bir boşlukta yaşanmıyor. O domino taşlarının daha kolay devrilmesini sağlayan bir zemin var. Ve o zemin çevrenin ta kendisi. Şöyle bir düşünelim bu faktörleri. Ailede sigara içen bir rol model varsa bu davranış otomatikman normalleşir. Okulun hemen köşesindeki markette sigaraya kolayca ulaşılabiliyorsa bu iradeyi zorlar. Yaşanan yalnızlık, kaygı gibi psikolojik stresler sigarayı bir tür kaçış mekanizması gibi gösterebilir. Hatta iş öyle bir noktaya gelir ki Pavlov'un köpeği gibi sadece belli bir arkadaş grubuyla buluşmak bile beyinde otomatik olarak sigara içme isteğini tetikleyebilir. Bütün bunlar bağımlılığın kök salması için adeta verimli bir toprak hazırlar. Peki tüm bu domino taşları birbiri ardına devrildiğinde ne oluyor? Sosyal kabul görmek için başlayan bir alışkanlığın uzun vadedeki ağır bedellerine odaklanacağımız son bölüme geldik. Bu zaman çizelgesi aslında ne kadar trajik bir ironi barındırıyor, değil mi? Her şey sosyal bağlantı kurmak, kabul görmek için başlıyor ama zamanla tam tersi oluyor. Kişi sigara içmeyen arkadaşlarından uzaklaşıyor ve kendini bir sosyal izolasyonun içinde buluyor. Başlangıçtaki hedefle varılan nokta arasındaki bu korkunç zıtlık gerçekten de çok düşündürücü. Peki bu bedel tam olarak neye benziyor? Bakın, karşımızda üç ana hasar kategorisi var. Akciğer ve kalp hastalıkları gibi hepimizin bildiği o fiziksel zararlar. Kaygı, depresyon ve motivasyon kaybı gibi sinsice ilerleyen psikolojik zararlar. Ve tabii ki zamanla daralan arkadaş çevresi gibi sosyal zararlar. Ve hiçbiri diğerinden daha az önemli değil. Ve unutmamamız gereken bir risk daha var, geçiş etkisi. Bazen sigara içmek, daha tehlikeli maddelerin kullanıldığı sosyal çevrelere bir nevi giriş bileti haline gelebilir. Bu da elbette çok daha büyük sorunlara kapı aralayabilir. Ve bu analizi sanırım her şeyi özetleyen ve hepimizi düşünmeye iten o kışkırtıcı soruyla bitirelim. Aldığımızı sandığımız kararların ne kadarı gerçekten bizim özgür irademizin bir ürünü? Yoksa farkında bile olmadan içinde bulunduğumuz sosyal ağların ve görünmez hiyerarşilerin bir yansıması mı? Kararlarımızın ne kadarı gerçekten bize ait?